İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğuldan, güzel oyuncu, başarılı oyuncu Neslihan Atagül'den yepyeni paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, Yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik ben de bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalım izlemede kalın, mutlu kalın.